Herkese merhaba, ben Cansu. Bugün sizlere e, Kırklareli'de gençlik çalışmaları yürüten Çözümün Parçasıyız Derneği sayesinde katılma fırsatı yakaladığım Bulgaristan'ın Gabrova kentinde gerçekleştirilen Erasmus Plus Gençlik Değişimi Projesi hakkında bilgi vereceğim. Biz bu projeye Kırklareli'den beş genç olarak katıldık. Tabii ki sadece Türkiye'den katılımcılar yoktu. Aynı zamanda İspanya'dan, Estonya'dan, Sırbistan'dan, Bosna Hersek'ten, Romanya'dan Ee, ve tabii ki Bulgaristan'dan katılımcılar vardı. Ee, oldukça kalabalık bir ekiptik. Ee, projemizin adı Discover Your Talent, yani yeteneğini keşfetti. Yeteneğimizi keşfetmek adına çok çeşitli atölyeler gerçekleştirdik. Mesela resim atölyeleri, dans atölyeleri, müzik atölyeleri gibi. Biz Türk ekibi olarak edebiyat ve şiir üzerine bir atölye gerçekleştirdik. Onlara belirli görevler verdik, çeşitli oyunlar oynattık. Hem eğlenmelerini hem öğrenmelerini sağladık aynı zamanda. Her gece kültür geceleri düzenlendi farklı ülkeler tarafından. O ülkeler hakkında çok ilginç bilgiler öğrendik. Onların yemeklerini yedik, müziklerini dinledik, yerel oyunlarını oynadık. Gerçekten inanılmaz bir deneyimdi. Bu benim katıldığım ilk gençlik değişimi projesi değildi ve kesinlikle de son olmayacak. Çünkü her gittiğim projede inanılmaz şeyler öğrendim. Çok farklı ülkelerden arkadaşlar edindim ve hala daha bu arkadaşlarımla irtibattayım. Öğrenci veya çalışıyor olmanız bu projelere katılmak için hiç önemli değil. Sadece on sekiz otuz yaş aralığında olmanız lazım katılımcı olarak katılmak için. Sadece otuz yaş üstüyseniz grup lideri olarak katılabilirsiniz. İngilizce seviyenizin çok çok iyi olmasına gerek yok. Benim şahsi tavsiyem en azından A iki seviyesinde olmasıdır konuşma için. Çünkü hem sizin o süreçteki e, katılımınızın kolaylığı hem de e, sizin daha çok keyif alabilmeniz adına bu süreçten birazcık konuşuyor olabilmek sizin için tabii ki daha iyi olacaktır. Ben her zaman tüm gençlere böyle projelerden, imkanlardan faydalanmaları için e, tavsiyeler veriyorum. E, çünkü neden? Bu projeler Avrupa Birliği tarafından fonlanan projeler ve gerçekten cebinizden herhangi bir şey çıkmıyor. E, tabii ki ilk etapta harcamaları kendi cebinizden yapıyorsunuz. Mesela benim vize almam gerekiyordu Bulgaristan'a gitmek için. E, bunların ödemesini gerçekleştirdim, faturalarımı sakladım ve en sonunda Bulgaristan'daki ev sahibi kurum bana bunların ödemesini gerçekleştirdi. Ben tekrardan Bulgaristan'daki ev sahibi kurumumuza ve Çözümün Parçasıyız Derneği'ne çok çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı sağladıkları için. Herkese de bu projelerde yer almalarını tavsiye ediyorum. Başka projelerde görüşmek üzere.